Merhaba arkadaşlar, ben Nergiz.
Merhaba arkadaşlar. Ben Hatice.
Bugün sizle baştan anlaşıldığı gibi Kutudan Ne Çıkacak oynayacağız. Abone olmayı unutmayın. Videomuzu beğendiyseniz de beğen butonuna basmayı unutmayın. Başlayalım.
Tamam, başlayalım. İlk taş kağıt makas oynayalım.
Aynen, ilk taş kağıt makas yapalım.
Onu şuraya koyalım.
Kaybeden kazanır. Kaybeden başlar.
Tamam, bir dakika. Keşke o neyse hadi baş.
Kağıt makas.
Ben başlıyorum.
Benim en korktuğum şey cin biberi.
Ay. 9 6. Hayır, cin biber. Aa, zeytinmiş. Oh be. Bunları koyalım. Alayım, sen çek istersen.
Sıra bende. En korktuğum şey cin biberi. Ne? 8.
Salça.
Ay, kaşıklarımızı getirmeyi unuttuk.
Ama buraya koydum. Dur ben getireyim.
Dur bak. Tamam.
Bunu da ver.
Getirsen.
Evet arkadaşlar, getirdik.
Arkadaşlar, çok özür dileriz gittiğimiz için.
Evet. Ay. Sana o çıkmıştı. Buyur kankacığım. Al canım.
Uf.
Hadi şuradan zeytini de çıkaralım biz. Aldın değil mi?
Evet.
Yemin et.
Aha.
<laughs> Onu da çıkaralım. Bakayım.
Kanka yedim.
Almış. Tamam, yemiş. <laughs> Sularımız da var bizim.
Ay yok oğlum.
Ay, çekemedim.
Biberi nerede?
Sus, yapma, yapma. Öyle kurcalama, bakma her yere hepsine. Doku. Bu ne? 2. Ha evet, 2.
Ay simit geldi yani. Keşke bana gelseydi.
Ben şanslı günümdeyim galiba. Hep iyilerden gidiyorum. <laughs>
Ben de kötülerden gidiyorum.
Sen seç istersen. 8 arkadaş.
Hayır 7.
Hayır. Hayır bakayım.
7 kanka.
Hani? Ha evet. Cin biberi. <laughs> En korktuğu çıktı. Yes. Hadi ye kankam ona.
Sen öyle mi yenilir o?
Hadi.
Bırak ver. Ver.
Hemen su içme yok. Ver.
Hayır kanka çok acı.
Hayır. Hayır.
Kanka hayır öyle yok.
Dur biraz. Dur biraz. <laughs> Tamam. <laughs> Daha ısırmadın. Isır kanka. Heh, duyduk, tamam ısırdığını. Gitti. <laughs> Gitti kız.
Ay çok gerçekten çok acı.
Evet. Ben seçiyorum.
Korktum, başıma geldi.
9. Çikolata çıktı ya. Sevmiyorum ben çikolatayı.
Neyse arkadaşlar.
Aslında yiyorum kahvaltıda da fazla sevmiyorum. Bu kadar yiyorum.
Arkadaşlar gerçekten çok acıydı.
Bu kadar yiyorum.
Tamam. Sıra bende. İnşallah bana 5 çıkar.
Bir hangisi? Aa.
İnşallah bir de 3 çıkar. Karpuz.
6.
6. 6 nerede?
6 yok ki. 5, 6 yok.
Ha bu 9 kankası.
9 yok. 6 kanka 6. <laughs> O zaman bunu yiyeceksin.
Kanka biz galiba
4.
karışık koyduk galiba. Orada kaç tane var? 5 tane var. Arkadaşlar bir karışıklık olduğu için ben baştan çekiyorum.
Evet arkadaşlar, bir daha çekiyor. 3.
3. Karpuz.
Bu ne ya? Ah.
Hepsini yemiyorum.
Tamam. Getir koyalım.
Şu kadar aldım.
Sen benim kaşığımla yiyorsun. <laughs>
Şu kadar aldım. Video biraz karışık oldu.
Şunu ver. Öyle şunu koyalım.
Acı biberin üstüne karpuz midem alt üst oldu.
<laughs> Ben su içiyorum. Sen de her zaman su içiyorsun ya. Ben bir kere çikolatadan sonra içtim. 10. Ya bu nedir ya? Üf, iyi iyi, ondan sonra kötü.
Oh, tereyağı geldi.
Üf, en sevmediğim şey ya.
Ben bir tane daha çektim. Bu karışık yüzünden herhalde. 7.
Onu hayır, onu alacaksın.
Her 7. Çıktı ya acı biber bana karışık. Arkadaşlar şanslı günümdeyim. 5.
Bu nedir? Bu nedir?
5'te de muz var. Geriye kötüler kaldı kanka. Tuzla
Ya ama ya.
ketçap karışımı. İstersen sen de ye.
Tamam sen, hayır, sen bundan ye, ben onu tuzlu yerim. Allah'ım.
Hayır.
Kanka.
Bir şey söyleyeceğim. Çekeceğiz.
Ben çekiyorum. Bir tane kalmış zaten. Diğerini sen yiyeceksin.
Kanka.
Bir, bunu yiyorsun kanka. Onu ye. Hadi kankacığım, afiyet olsun.
Teşekkürler kankacığım.
İğrenç kokuyor arkadaşlar.
Şu kadar.
Şunu.
Şu kadar.
Tamam. Ben de
Şu kadar alıyorum.
görülüyor mu ki?
Bilmiyorum.
Ben nasıl yiyeceğim ya? Kanka bu kadar aldım. Bu biraz da.
Tadı güzelmiş.
Ay, aldım bu kadar.
Ama
Az oldu.
hepsini yiyebilir miyim? Tadı güzelmiş.
Çok kötü. Ay, ağzımda dağıldı bütün. Dur dur.
Arkadaşlar suyunu içsin. Videomuz bu kadardı.
Beğenmeyi unutmayın lütfen arkadaşlar.
Evet, bir de bizim ikimizin hakkında kötü şeyler yazmayın, üzülüyoruz.
Yorum bırakmayı. Evet.
Bir de bizim nasıldık bu videoda? Kötü müydük, iyi miydik?
Evet. Arka planı beğendiniz mi? <laughs>
Videonun yorum kısmına yazmayı unutmayın. Bir de abone olmayı unutmayın. İsimlerimizi tekrar hatırlıyoruz. Ben Nergiz.
Ben de Hatice.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.